Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir serimizle birlikte yine karşınızdayız. Öncelikle isteklerinizi duyduk ve bu serimizi Onion Mimari üzerine çekmeye karar verdik. Şimdi tabii ki bu Onion konusuna girmeden önce eğer izlemediyseniz lütfen önceki videolarımızdan Ntire mimarisini bir izleyin. O ne, neler yapmışız o mimarilerde, ne gibi projeler yapmışız ve bu mimarinin felsefi olarak yaklaşımını nasıl anlatmışız. Eğer onu izlemediyseniz veya unuttuysanız onu izlemek sizi Onion mimariye gerçekten iyi hazırlayacaktır. Tabii ki arada dağlar kadar fark var Ntire mimarisi ve Onion mimarisi ile ilgili ama genellikle öğrencilerimiz şu konuda biraz aceleci davranabiliyor. Hocam Ntire'ı tamam anladım, Onion'a geçelim, Onion'ı gösterin lütfen, çok merak ediyoruz diyor da gerçekten arkadaşlar öncelikle temelde bir iyi stabilizasyon sağlamadan, iyi bir şekilde konforlu hissetmeden daha yüksek kalibredeki mimarilere geçmek sadece sizi biraz daha böyle zaman kaybettirecektir. Şimdi arkadaşlar Onion Mimari serimizde ilk önce ben olaya bir felsefi açıdan yaklaşmak isterim. Önce olayın teorisinden bir bahsetmek isterim. Çünkü bu çok önemli. Siz bir mimari paterni öyle kafanıza göre kullanmazsınız. Öyle herhangi bir projede hadi bunu kullanalım demezsiniz. Bu gerçekten ciddi bir analiz gerektirir. Bu ciddi bir süreçtir. Bir projenin mimarisine karar vermek gerçekten hassas bir durumdur arkadaşlar. Şimdi tabii ki Onion mimarisine felsefi bir perspektiften anlatmak için, buna bir felsefi perspektiften yaklaşmak için önce Ntire mimarisinden bir harekete geçelim. Ve şöyle düşünüp bir soralım. Biz aslında bu yazılım mimarisinde, software architecture'da neden özellikle layered mimarilerden bahsediyorum? Neden katmanlar açıyoruz? Bu katmanlar neden var? Ntire açıyoruz, tamam orada U I var, entities var, D A L var, B L L var, common var, şu var, bu var. Ama niye? Yani biz bunları niye açıyoruz? Neden? Mesela bu benim işte neden bir katmanım sadece veri tabanıyla uğraşıyor? Neden bir katmanım sadece business logic'leriyle, yani iş mantığıyla uğraşıyor? Bir katmanım neden mesela benim kullanıcım için neden U I katmanım var? Neden bir katman sadece veri, veri erişimiyle ilgilenirken diğeri sadece iş kuralları yönetiyor? Neden kullanıcı arayüzü katmana ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi arkadaşlar bir kere sistemin farklı parçalarını ayıklamak, onları sorumluluk olarak ayıklamaktan bahsediyorum ve onları daha da rahatlatmak, onları organize bir halde toplamak ve doğru bir algoritmayla onları iletişime geçirmek her zaman bizim hem esneklik açısından hem yönetilebilirlik açısından hem de performans açısından daha üstün bir konumda olmamızı sağlıyor. Yani aslında siz bir bütünü önce parçalara ayırıyorsunuz, anlamlı parçalara ayırıyorsunuz ve öyle yönetmeyi tercih ediyorsunuz. Yani böl parçala yönet mantığı arkadaşlar. Her zaman Daha iyi bir yönetim elde etmemizi sağlıyor. Daha iyi bir yönetim göstermemizi sağlıyor. Bu karmaşıklığı yönetmek bize projelerde hem hız kazandırıyor hem de karşımıza bir sorun çıktığı zaman ona daha fazla, daha hızlı müdahale etmemizi sağlıyor. Fakat ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu açtığımız katmanlar yalnızca düzenleme aracı değil. Hani sadece organiz-, organizasyon kurayım, güzel arşivler yapayım, işte her şey yerlerinde olsun, gözüm estetik gözüksün. Sadece bu değil arkadaşlar. Aslında bu yaptığımız şey bir düşünce tarzının yansıması, bir felsefi bakış açısının pratiğe dökülmesidir. Dolayısıyla biz aslında sadece bu sistemi düzenli, hızlı kurmak için bunu yapmıyoruz. Aynı zamanda Object Oriented prensiplerinin bize önerdiği şeyleri böyle yaparsan, bu şekilde bu prensipleri uygularsan kendini programa daha iyi anlatırsın ve projeyi daha güzel yazarsın, daha kaliteli bir proje olur dediği noktadaki prensipleri uyguluyoruz aslında. Yani biz sevgili arkadaşlar felsefi bakış açısından her, her yazılımın, her projenin kendi içsel doğrusunu tanımlıyoruz. Doğru bir mimari bizim o yazılımın, o projenin en derin anlamını ve amacını bulmamıza hizmet ediyor. Buna rehberlik ediyor. Ve biz arkadaşlar bu noktada Ntire'da bir yerde projelerimiz daha da kalibresi yükseldiğinde bir takım sorunlarla karşılaşmaya başlıyoruz. Mevcut sistem projemiz çok fazla böyle karmaşıklaşmadan gayet güzel gibi gözüküyor. Ntire bize böyle her şeyi yerli yerinde sunmuş gibi gözüküyor. Ancak sevgili arkadaşlar bu noktada kalibre yükseldikçe, yani proje daha da karmaşıklaşınca, daha farklı teknolojilerle birlikte çalışmaya isteği duyunca, projemize daha farklı teknolojiler girince, işte bu yapay zeka olabilir, blockchain olabilir, başka platformlar olabilir, başka servisler olabilir, A P I falan düşünün. Çok daha esnek olması gerekirken mimarimizin bir bakıyoruz ki aa, bizim aslında mimarimiz bizi sadece bir yere kadar götürebiliyor. İşte aslında Onion mimari de bu noktada devreye giriyor. Şimdi bu anlattığım çok soyut geldiyse sevgili arkadaşlar şöyle bir şey canlandırmak isterim zihninizde. Şu ana kadar bizim videolarımızdan da izlemişsinizdir. Bir Ntire mimari düşünelim. Ntire mimarimiz nasıldı? Biliyorsunuz ki bizim Ntire mimarimizde, geleneksel Ntire mimarimizde Data Access Layer katmanımız var. Business Logic Layer katmanımız var. Yani entities'i falan şu anda şey yapmayacağım. Asıl iskeletine odaklanıyorum. Ve U I katmanımız var. Ve buradaki sistem şu şekilde, öyle değil mi arkadaşlar? U I B L L'e referans eder. B L L'den bir istekte bulunur. B L L'de bu isteği yorumlar, iş akışına göre düzenler ve Data Access Layer'dan istekte bulunur. Şimdi aslında her şey güzel gibi gözüküyor değil mi bir yere kadar? Ve hani arkadaşlar şöyle diyebilirsiniz bu noktada. Yani bu bize Esneklik sunuyor işte, gayet güzel. Yani ben istersem Lego gibi bunun içerisinden bir parça alırım, değiştiririm. Aslında bir yere kadar öyle. Hani arkadaşlar, veri tabanı sisteminiz, yani veriye erişim şekliniz çok ciddi bir değişikliğe uğramayacaksa aslında bu mimari hala size bir yere kadar destek verebilir. Mesela şöyle diyelim. Data Access Layer bildiğiniz eğitimimizler, eğitimlerimizde çektiğimiz videoda görmüşsünüzdür. S Q L'den veri çekiyor. Şimdi bu noktada bu mimarimizde arkadaşlar bizim tabii ki bir de Business Logic Layer'ımız var. Burada işte servislerimiz var. Ve bu mimarimizde gördüğünüz kadarıyla bakın U I burada tanımlı olan servislere erişiyor, öyle değil mi? Ve bu servisler açık açık şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Bu servislerde gidiyor Data Access Layer'da veri erişimini bir S Q L teknolojisi üzerinden sağlayan bir sistemden Entity Framework, Entity Framework Core'a göre bir teknoloji var burada. Onun üzerinden çekiyor. Burada da bütün her şey söylenmiş. İşte bunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım gibi. Burada da öyle davranışlar var. Şimdi Data Access Layer'daki sistem değiştiği takdirde diyelim ki S Q L değil de işte atıyorum MongoDB'ye göre geçsin. Şunu bana diyebilirsiniz. Hocam ne var? Hani sadece burası değişir, burası aynı kalır. Doğru. Tamam. Sonra arkadaşlar şunu da diyebilirsiniz. B L L'deki servisler değişirse bu servislerin yerine başka servisler yazarım. U I ona hitap etmeye devam eder. O yeni yazdığım servislere hitap etmeye başlar. Olay hala kurtarılır. Tamam, çok güzel. Buraya kadar da aslında çok ciddi bir değişiklik de yok. Yine bir yere kadar esneklik sağlıyor. Ama şöyle düşünelim. Varsayalım ki artık veri tabanınızı S Q L'den veya işte MongoDB'den falan veri çekmeyeceksiniz. Şöyle bir değişikliğe uğrayacak proje. Artık biz verileri dış bir A P I'den çekeceğiz. Veya biz mikroservis kullanıyoruz. Bambaşka bir serverdan gelecek. Yine bir A P I Gateway ile gelecek. Arkadaşlar, baştan aşağı değiştirmek zorundasınız sistemi. Çünkü bu A P I'nin döndürdüğü şeyler de farklı olacak. Dolayısıyla artık B L L'deki servisleriniz de size eskisi gibi hitap edemeyecek. Onların da dönüş tipini değiştirmek durumunda kalacaksınız. Veya ek bir servis yazacaksanız da ona göre veya buraya ek bir ser-, ek bir, e, yapı repository A P I ile haberleşecek bir repository yazacaksınız da o zaman bunun hitap ettiği sınıflar değişecek. Yani anlatabildim mi buradaki sıkıntıyı? Evet, mimari bir yere kadar böyle iteledik, cevap vermeye devam etti. Lakin köklü değişiklikler söz konusu olduğu zaman arkadaşlar, e, gerçekten baştan bir değişiklik yapmak zorunda kalıyoruz mimaride ve o zaman da şunu fark ediyoruz. E, o zaman Ntire'ı niye kurduk biz? Ya amacımız bir yere kadar bize hizmet etmesiydi ve gerçekten eğer projenin öyle bir şeye evrileceğini öngörmüyorsanız veya evrilmeyecekse tamam, sorun yok. Zaten her yere Onion mimari yazın demiyor kimse. Lakin projelerin gidişatı bellidir arkadaşlar. Ya zaten belli değilse hani Düşünülen projelerde o gidişat analiz edilmediyse en başta bir sorun vardır. E ne olacak? Buraya yazdığım her şey, çünkü bu eski servislere hitap ediyordu. Yeni şeyler geldi. Bütün kodları burada değiştireceğim. Takdir edersiniz ki bu open close'da da ters bir şeydir. Open close ne der? Abi hani eğer biz var olan kaynak kodu çalışan şeyi yeni bir şey eklendiği için değiştiriyorsak bir sıkıntı var der, değil mi? Ne demiştik Solid derslerimizde? Bertrand Meyer Open Close'dan bahsettiği zaman der ki yeni bir şey olacaksa sen ekleyeceksin de olacak. Benim çalışan kodumu değiştirmeyeceğim ben. Öyle değil mi? Kaldı ki burada daha U I'ın değişmesinden bahsetmedik. Belki normal bu M V C U I olsun. Buraya bir mobile U I gelecek. Bakalım bu U I buradaki servisten gelen şeylere hiç şey yapabilecek mi? Ee, uyum sağlayabilecek mi? Yani sen buradaki servisini mobile göre cevap verecek şekilde mi yazdın? Bu sistem de önemli. İşte bizim karşımıza sevgili arkadaşlar böyle projeler, böyle büyük değişiklikler yaşama ihtimalini barındıran projeler çıktığı zaman biz şu şekilde bir tepki veririz. Tamam, Ntire mimarisi güzel, belirli bir esnekliği sağlar. Tamam, veri tabanımızı değiştirdiğimizde bu değişiklik genelde sadece data access'leri de yapılır. Çok güzel, U I katmanı falan etkilenmez. B L L etkilenmez. Ancak burada gizli bir sorun var. Yani burada gizli sorun ne? Sıkı sıkıya bir bağımlılık var. Yani buradaki U I'ım ben tutturuyor. Ben B L L'deki şu sınıfı isterim de şu sınıfı isterim. Bu sınıfı isterim de bu sınıfı isterim diye. E, do-, dolayısıyla B L L aslında ne oluyor? Aslında arkadaşlar B L L çoğu zaman U I'nin isteklerine göre şekilleniyor. Ona göre kuruyoruz bu mimariyi. Dolayısıyla bir şey değiştiği zaman B L L'in tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. <clears throat> E, B L L de dala bağımlı. Hani doğrudan veya dolaylı fark etmez. Dala bağımlı. Buradaki arkadaşlar işte bu sıkı sıkıya olan bağımlılık, aklınıza umarım dependency inversion gelmiştir bu solid prensiplerden. Buradaki sıkı sıkıya bağımlılık da aslında bizim biraz canımızı sıkıyor. Büyük projelerde bayağı da canımızı sıkıyor. Ha, tabii ki hani şunu demiyorum, bakın burada çok ince bir nokta var. Eğer projeniz o kadar fazla bir köklü değişiklik yaşamayacaksa o zaman gidip de olayları Onion mimariye taşımazsınız. Bu da gereksiz yere karmaşıklaştırmak olur. Fakat artık kurumsal şirketler hani böyle senior falan alacaklarsa ciddi projeler için alıyorlar ve onlar yüksek kalibrede proje oluyor. E peki ne yapacağız? İşte arkadaşlar zaten Onion mimarisi burada bizim için bir fark yaratıyor. Onion mimarisinde Jeffrey Palermo iki bin sekizde yazdığı makalede bu sıkıntıyı fark ediyor. Ya diyor yani burada bir kitlenme durumu var diyor. Yani bu bizim başımıza bir bela açacak diyor ki zaten dediği de çıkıyor.
Dikkat etmişsinizdir. Bundan yedi sekiz sene önce Ntire mimarisi çok şeydeyken yavaş yavaş artık ismini bile Onion'ın yanında pek duymaz oldunuz. İşte bu noktada Onion Mimar diyor ki aslında madem öyle Onion mimarinin başı da şuradan çıkıyor. Domain Driven Design dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Yani domain odaklı, merkez odaklı tasarım dediğimiz bir şey var. Aslında tıpkı bizim ilk başta baktığımız felsefi bakış açısına göre düşünelim. Zaten Domain Driven Design da tam olarak o bakış açısıyla bizim karşımıza geliyor. Şu soruyu soruyor. Yazılımında öz nedir? Asla değişmeyecek olan sistem, asla değişmeyecek olan mantık nedir? Yani varoluşun asla değişmeyen özü gibi düşünün. Yazılımda asla değişmeyecek şey nedir? Yani bir insanın kalbi olarak düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Bir evrenin çekirdeği. Tabii ki Onion mimar buna soğanın çekirdeği diyor. Böyle deyince pek e, havalı olmuyor. <laughs> Onion'ı Türkçe'ye çevirince. Ama bunu asla değişmeyecek çekirdek olarak düşün. Mesela bir insan istediği kadar estetik yaptırsın, ne yaparsa yapsın kalbi değişmez, değil mi arkadaşlar? Ruhumuz değişmez. Öyle düşünün. Dolayısıyla Onion'da bu bağımlılıklar tamamen tersine çevriliyor. Bu bahsettiğimiz çekirdek, yani domain, yani merkezde yer alacak o yapı kimseye bağlı değil. Ben varım, ben yoksam proje yoktur zaten diyor. O yüzden istediği kadar teknoloji değişsin, ne olursa olsun, istediği kadar platform değişsin, asla değişmeyecek yapıyı tespit ediyoruz ve onu merkeze yerleştiriyoruz. Bu şekilde, bu felsefi bakış açısıyla arkadaşlar baktığımız zaman aslında biz domain driven design yapmış oluyoruz. Merkez odaklı bir tasarım yapmış oluyoruz ve bu e, sadece bu design'ı, yani sadece bu güdüyü, domain driven design'ı izleyen sadece Onion mimarisi yok. Mesela hexagonal mimar da var. O da domain driven design. Hani Onion mı hexagonal mı gibi şeylerde tabii ki ikisi de aslında birbirine mantık olarak benziyor, şey olarak benzemese de, kullanım olarak benzemese de mantık olarak aynı mantıkta. Ama şu anda Onion mimariye odaklanalım. Domain Driven Design dediğimiz zaman aklımıza bu gelmeli arkadaşlar. Böylece siz öyle bir sistem kuruyorsunuz ki ve bu sistemde az önce bize Ntire'de sıkıntı çıkaracak şeyi bir tekrar edeceğim zaten birazdan. Domain merkezde ve dışarıdaki ne değişirse değişsin aynı kalıyor. Kimse de domainin umrunda değil. İsterse sizin Ntire'ınızdaki dalınızın görevini gören o veri tabanı ile iletişim kuran yapınız isterse S Q L sorgularına dayansın. İsterse yarın bir gün değiştirsin, RESTful A P I'den çeksin. İsterse başka bir dış kaynaktan çeksin. Hiç önemli değil. Domainin umrunda değil. Domain diyor ki ben değişmem ve ben değişmeyeceğim için sana bir interface'ler kümesi sunarım. Bu interface'ler kümesi dış tarafta istenildiği gibi implement edilebilir. Yani arkadaşlar burası bizim domainimiz. Asla değişmeyecek yapımız.
Dış katmanda artık arkadaşlar bizim altyapımız, yani bizim iş akışımızı, interface'lerimizi implement eden yapı ve en dış katmanda da sizin arkadaşlar işte U I'nız, unit testiniz vesaire bunlar yer alır. Burada arkadaşlar sizin bu en çekirdeğin en iç tarafının dışındaki şeyler ne kadar değişirse değişsin şu yöntemi uygular Onion Mimari. Domain'de işleri öyle bir soyutlar ki interface'ler aracılığıyla siz dışarıdaki U I olarak sadece onu tanırsınız. Çünkü domain driven design, siz domain'i tanıyorsunuz. Siz sadece onu tanırsınız. İçerideki interface'leri tanırsınız. Bu noktada da ne olur arkadaşlar? O interface'ler nasıl implement edilirse edilsin yaptığımız bir takım algoritmalarda mesela dependency injection'la implement edildikleri şekilde kullanılırlar ve değiştikleri takdirde interface'in imzası değişmeyeceği için, interface içerisindeki metotların imzası değişmeyeceği için hiç kimsenin bu değişiklik umrunda olmayacaktır. Yani tabii ben burada çok yüzeysel anlattım. Teorik olarak gidiyorum. Bunların tabii ki application'ı var, persistence katmanı var. Ben biraz daha zihninizde soyutlaştırmak için böyle biraz kestim o tarafları. Zaten bu serimize şu anda dediğim gibi teorik olarak başlayacağım. Açık açık kodları yazınca her katmanın ne yaptığını ve soyutlamanın nasıl yapıldığını vesaire göstereceğim. Mesela normalde domain direkt infrastructure'a geçmez. Domain'den sonra bir application servis durumu vardır. Kontrat katmanı eklenebilir. Ondan sonra bu application katmanından sonra arkadaşlar infrastructure bu domainde bulunan interface'leri implement etmekle görevliyken bir de iş akışınızı implement eden katmanlar da eklenir. Fakat şu anda kafanızı onlarla karıştırmayın. Derslerimizde zaten adım adım hepsini işleyeceğiz. Ama şu anki noktada arkadaşlar önemli olan nokta şu. Siz domain driven design felsefesini uygulayan bir mimari kullanıyorsunuz. İçe doğru bağlısınız. Her zaman bağımlılığınız merkeze doğru. Asla içteki yapı Onion mimaride veya domain driven design güdüsünü uygulayan mimarlarda asla içteki yapılar dışa doğru bağlı olmaz. Hep dıştaki yapılar içe doğru bağlı olur arkadaşlar. İşte bu noktada sevgili arkadaşlar, hani bazı yerlerde bu şeyleri görebilirsiniz. Bu yuvarlak çizimlerde bazı yerlerde infrastructure bir orada gösteriliyor, bir burada gösteriliyor. Aslında siz Onion mimarinin katmanlarını eğer mimarinin felsefesini bozmuyorsanız, bağımlılığınız içe doğruysa her zaman istediğiniz kadar fazlalaştırabilirsiniz. Burada hiçbir sıkıntı yok. O kafanızı karıştırmasın. Böylece ne oluyor? Böylece diyelim ki arkadaşlar infrastructure değişti. Hiç problem değil. Çünkü U I zaten domaindeki interface'i kullanıyordu. Ve implement değiştiği için sizin eklediğiniz yeni implementation'a göre bu proje devam edecek ve hiçbir değişikliğe uğramayacak. Halbuki Ntire'da nasıldı?
Ntire'da dal değiştiği anda, ciddi bir değişikliğe girdiği anda mimari komple bir elden geçirmek zorundaydı, değil mi? B L L tekrar revize edilmek zorundaydı. B L L'in çünkü metotları dal köklü bir değişikliğe girdiği zaman eskisi gibi hizmet veremeyebilir size. Ama burada nasıl var? Burada arkadaşlar direkt tightly coupled, yani sıkı sıkıya bağlı olmadığınız için, interface'lerle çalıştığınız için hiç problem değil. Interface'leriniz işi hallediyor. Yani ne yapıyorsunuz? Bakın yine Object Oriented, Object Oriented prensiplerinden bahsedecek olursak ki bahsetmemek düşünülemez. Object Oriented size abstraction diye bir felsefe, bir prensip sunar. Der ki ne kadar bir iş mantığını soyutlaştırırsan o kadar esnekleşirsin. Bakın domain ne yapıyor? Interface'lerle kendisini soyutlaştırıyor. Hatta domainin hemen bir üstünde bir katman daha var. Application. O application'da ne yapıyor arkadaşlar? Servislerinizi soyutlaştırıyor. Siz hep interface'ler üzerinde çalışıyorsunuz. O yüzden genellikle hep şeyi görürsünüz Onion mimarlarda. Bu domain ve application yapılarının birleşimine core derler, çekirdek derler. Hep bu şekilde arkadaşlar devam edersiniz. Burada aslında Ntire bir sistemin görünürdeki işleyişini düzenlemeye odaklanırken Onion mimarisi soruyu daha derin bir seviyede soruyor. Şunu soruyor. Bu sistemde hangi kod gerçekten değişmez olmalı? Hangi kod sistemin özüdür? Hangi kod korunmalıdır? Dolayısıyla bu öz olan domaini korumak için ne yapıyor? Her şeyi bir katman geriye itiyor Onion mimari. Domain etrafını saran katmanlarla güvence altına alınıyor. Bir de soyutlama olunca ne oluyor? İyice güvence altına alınıyor. Domain yalnızca temel kurallarla ilgileniyor arkadaşlar. Burada umarım biraz daha somutlaştırabilmişimdir Onion mimariyi zihninizde. Evet, biliyorum siz de heveslisiniz, bir an önce kod yazmaya geçmek istiyorsunuz ama arkadaşlar bir mimari pattern kuruyorsanız yazılım mimarisinde bir mimariyi bilmeden asla kod yazmaya başlamayın. Gerçekten ama her şeyini bilin o mimarinin. Neden ihtiyacımız var, neden bunu kullanmak zorundayız, kullanmazsak ne olur başımıza, ne gibi bir şey gelir. Bu noktalar oldukça arkadaşlar önemlidir bizim için. Umarım biraz açıklayıcı olmuştur. Umarım biraz somutlaşmasına neden olabilmişimdir zihninizde bu tarz yapıların. Dolayısıyla arkadaşlar şu şekilde düşünürsünüz. Onion mimarisi size projenizin, yazılımınızın özünü korumayı öğretiyor. Siz Ntire'da bunu bir yere kadar yapabiliyordunuz ama proje karmaşıklaştığı takdirde ne oluyordu? Artık biz bize hizmet verememeye başlıyordu o mimari. Onion mimarları zaten hep arkadaşlar şuna nazaran, şuna yönelik yapılırlar. Yazılımın değişme dayanıklılığını arttıran, uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlayan bir yaklaşımdır Onion mimari ve Domain Driven Design felsefesini uygulayarak, domain katmanını koruyarak özdeki varoluşuna saygı duyar. Projenizin özdeki varoluşuna saygı duyar ve değişimin kaçınılmaz olduğu noktalarda bizi esnek hale getirir. Bunu nasıl yapar? Şu soruyu sorar. Özellikle asla değişmeyecek olan şey nedir? Asla değişmeyecek olan şey arkadaşlar, gerçek hayattaki entropinin sürekli artması gerçeği gibi ki o bile fiziksel bir takım kurallarla dünya evrenin sonunda o bile duracak artık. Ama en azından burada bir mantığı değişmez olarak ne yapabiliriz? Adlandırabiliriz. Onion mimarisinin kodlarını arkadaşlar hepinizi bekliyorum. Bu teorik anlatımımız burada sona eriyor. Eğer kafanız karıştıysa hiç dert etmeyin. Sırtınıza yaslanın, derin bir nefes alın. Merak ettiğiniz soruları lütfen sorun. Hocam siz burada böyle bir şey demiştiniz de işte ben burada şunu tam sindiremedim içime. Hocam siz burada böyle dediniz, başka yerlerde şöyle diyorlar. Hani bunun olayı nedir falan diye lütfen bu soruları sormaya özen gösterin. Unutmayın, yazılımı sormadan öğrenemezsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi Onion mimarisinin gerçek taraflarını, katmanların ayrıntılarını koda sakladım. Burada bilerek bazı şeyleri zihninizi daha fazla karıştırmamak adına kestim. Yoksa bu domain, application, infrastructure falan bunların hepsini düzenli bir şekilde adım adım kodda zaten göstereceğim arkadaşlar. O yüzden buradaki teoriye odaklandığım için arkadaşlar umarım çok fazla kafanız karışmamış, karışmamıştır. Umarım canınız sıkılmamıştır. Sizi bekliyorum Onion mimarisi yazacağımız bir projeye. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.